Hocam, çocuğum sınav kaygısı yaşıyor. Peki bu dönemde ben ne yapabilirim?
Ah o meşhur sınav haftaları. Evde bir sessizlik olur ama o sessizlikte bile havada uçuşan matematik formüllerini duyarsınız. Birisi nefes alsa sessiz ol, odak bozuldu bakışları gelir. Ev halkı diken üstünde. Bir çay koyarken bile suçluluk hissediyor. Ve tabii o cümle gelir. Kaygılanacak ne var? Alt tarafı bir sınav. Durun. İşte orada film kopuyor. Çünkü o cümle kaygının üzerine benzin dökmek gibi bir şey. O yüzden önce yangını söndürelim. Bakın şu üç hareketi yapmayalım. Sonucun nasıl geldi diye her fırsatta sorguya çekmek. Komşunun çocuğunu örnek vatandaş ilan etmek ve en tehlikelisi sevgiyi başarıya endekslemek. İyi not alırsan seni daha çok severim alt mesajı. Bunlar kaygıyı azaltmaz. Tam tersine sınav gerilim dizisi yeni bölüme davetiye çıkarır. Peki ne yapacağız? Yine her zamanki gibi rolümüzü değiştiriyoruz. Artık sınav müfettişi değil, duygusal ilk yardım ekibiyiz. Duygusunu onaylayın, küçümsemeyin. Bu kadar emek verdiğim bir sınav için kaygılanman çok normal. Ben senin yerinde olsam ben de yani benim de midemde ağrılar oluşur deyin. Bu cümle mucize gibidir. Annem babam beni anlıyor dediği anda o dev kaygı dağı bir parça küçülür. Daha görünmez olur. Bonus ipucu. Kaygısı tavan yaptığında birlikte mini mola verin. 5 dakika bir yürüyüş, esneme, hatta saçma bir şaka bile beynin alarm sistemini sakinleştirir. Sonuçtan değil, çabadan bahsedin her zaman olduğu gibi. Sınav nasıl geçti yerine bugün pes etmeden masaya oturup çalıştın, seninle gurur duydum deyin. Sonucu değil, emeği övmek, kaygıyı değil, motivasyonu büyütür. Ek öneri, çabayı görünür kılın. Çocuğun çalışma anlarını başarı kutusuna küçük notlarla ekleyin. Mesela şöyle, bugün konuları tekrar ettin ve pes etmeden deneme çözdün gibi. Böylece çocuk kendi ilerlemesini somut olarak görür. Kaygı yerine özgüven artar. Ve özgüven artışı paha biçilmezdir. Mümkünse en kötü senaryo sohbeti yapmaya çalışın. Diyelim ki sınav istediğin gibi geçmedi. Sonra ne olur? Bu konuşma o dev korku balonunu patlatır. Birlikte gülün, alternatif yollar düşünün. Olmadıysa B planı yaparız. Olmadı C, gerekirse Z harfine kadar gideriz. Sonra birlikte kahve içeriz. Çünkü ergen o anda şunu fark eder. Hayat bitmiyor. Aile sevgisi bitmiyor. Hatta sabah yine sucuklu yumurta var. <laughs> Unutmayın, biz çocuklarımızı sadece bir sınava değil, hayata hazırlıyoruz. Ve hayatta asıl başarı düştüğünde yeniden kalkabilmek. Anka kuşu gibi küllerinden yeniden doğabilmek. Karneden daha önemli bir şey var. O karnenin arkasındaki insanın iyi oluşu. Peki siz bu süreçte çocuğunuza nasıl destek oluyorsunuz? Hadi yorumlara yazın. Belki başka bir ebeveynin de içi biraz ferahlar. Mümkünse hatta yorumlara cevap vermeye çalışın. Sizin bilgeliğinize herkesin ihtiyacı var.